Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz. Keyifli seyirler. Suriye'nin kuzeyindeki Aziz ilçesinde bombalı terör saldırısı. Çok sayıda ölü ve yaralı var. Suriye'nin kuzeyindeki Bab ve Aziz ilçelerinde düzenlenen terör saldırısında on kişi öldü, yirmi dört kişi yaralandı. Kilis ilinin karşısındaki Suriye topraklarında yer alan Aziz'in ilçe merkezinde Suriye Geçici Hükümet Binası ve Aziz Kültür Merkezi'nin yanında araca yerleştirilmiş bomba infilak ettirildi. Saldırıda dört kişi öldü, yirmi kişi yaralandı. Aziz'deki patlamadan kısa süre sonra Bab ilçesinin beş kilometre doğusunda yer alan Zerzur bölgesinde araç kontrol noktasında patlama meydana geldi. Patlamada ilk belirlemelere göre altı kişi öldü, dört kişi yaralandı. Ölü ve yaralı sayısının artmasından endişe ediliyor. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.